Bakın. Bay bay yapın. Şu adam niye gelmiş?
Olsun.
Pelinsu kameraları oynaya fark ettim.
Hmm.
<laughs>
Gidiyor çekecek. Çek.
Pelinsu, sen kameralara mı oynuyorsun? <laughs> Sizi kameraya alıyorum.
Tokal var diye siyah tokalar var.
Tamam.
Kıskanç tokalar yok mu? Çıt çıtlı tokalar.
O kafasında tutmuyor ki, sevmiyor. Ben yoksa onu niye tak?
Gözlerine geliyor diye çıt çıtlı tokalar.
Sizi kameraya alıyorum. YouTube'da paylaşacağım. Bay bay yap, bay bay yap.
O tipe bak, bakarsın güzel bak. O sever ki öyle şeyleri.
Akrabaların görecek seni. Evet, Emine yengemizin de şeyi var, izni var. Kendisi kameralara el salladı.
El sallıyor. Biz bile oynuyoruz o geli şeyden, görmüyor musun? Anneyle babayı oynadı, biz oynadık. Biz kaç tane oynadık? Üç dört tane mi? İlkten bizi koydu çekmiş arkamıza, satma haberimiz yok.